Merhaba dostlar. Gördüğünüz gibi bir kalebodurun üzerine bir boya uygulaması yaptık. Yaptığımız boya uygulamasını kalebodura böyle alüminyum parçalar yapıştırdık. Ve bu yapıştırdığımız alüminyum parçalarla bir kalorifer peteği oluşturmaya çalıştık. Çok basit, amatörce, sadece ısıyı nasıl dağıttığını, nasıl yönlendirebildiğini öğrenmek istedik. Ve 25 dakika sonunda peteğin kendisi şuradaki propla beraber 54.7 dereceye, 200 voltta, 220 voltta, 1.4 ampere, 330 watt'a ve gördüğünüz gibi hava sıcaklığı da 40 dereceye, şöyle netleştireyim, ulaşmış oldu bilginize.